Kolay gelsin. Sizde 80 yaprak kareli defter var mı? Yok abi. 60 var, 100 var. Bak oğlum 20. kırtasiye burada da yok. 100 olmaz. olmaz. Abi. Öğretmen 80 yazacak olacak. Ya tamam, ne tamam. olacak? Ne diyecek öğretmenim? Bir şey olmaz ya. Takma 20 sayfası. 78, 79, 80. Aferin Merve al bakalım. Öğretmen peki pembe simli kalemle başlık atabilir mi ya? Geç yerine lan. Ömer! Getir bakayım sen defterini ne yaptın? Ne aldın? Al öğretmenim. <laughs> Ömer burada sanki 80'den fazla var gülüm ha? Ne diyor lan ses etsin 80 yoktu. Babam yüzde olar dedi. Aman aman aman. Beni düzeltme. Beni mi deniyorsun lan sen ulan. 32 dediysem 32 bulacaksınız. Tamam mı lan. Çek lan dersime girme. Şerefsiz küçük seni. Öğretmenim bir şey sorabilir miyim? E, 80 yaprak yoktu da 100 aldım. Sorun olur mu? Çocuklar Ömer arkadaşınıza cevap verir misiniz? Sert dedi 80. No.